1987 yılından bu yana topraktan aldığımız güçle, ona verdiğimiz değerle büyüdük. Hem ürünlerimizi kendimiz yetiştirdik, hem yetiştirdiğimiz ürünleri işledik, hem de ürününü piyasaya sürecekler için depolama hizmeti sunduk. Bu sayede ülkemizin kalkınmasında olan rolümüz de her geçen gün arttı. Kimine vatan, kimine aş, kimine iş olan toprak, yarınlarımız için sürdürülebilir bir yaşamın kaynağını oluşturuyor. Ekonomimizin temelinin ziraat olduğunu her zaman dile getiren Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, "Toprak o kadar cömert ki dökülen her damla alın terinin karşılığını verir.'' Dünya Toprak Günü kutlu olsun. Toprağımızın değeri, memleketimizin geleceği.